Beydeba T V'nin yeni programı Perspektif'ten herkese merhaba. Bu programda sizlerle gündeme dair konuşmalar yapacağız. Bazen gündeme geçecek tarihsel konular konuşacağız. Bazen bir kitaptan konuşabiliriz. Yani açımız geniş, perspektifimiz geniş. Tek bir alanda, tek bir konuda, tek bir bakışta durmamaya gayret göstereceğiz. Bugünkü konumuz hayvanhakları. Bildiğiniz üzere son zamanlarda hayvanlarla ilgili, daha doğrusu sokak hayvanları ile ilgili çıkan yasa hepimizi üzüyor. Çünkü, e, bu yasa T B M M'de, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Bu yasanın gereği sokak hayvanları, daha doğrusu başıboş sokak köpekleri belli bir yere kadar sahiplendirilecek. Sahiplendirilemeyen köpekler ise onların deyimiyle ötenazi edilecek. Öncelikle ötenazi nedir? Bunu bir konuşmak istiyorum sizinle. Ötenazi bir insanın kendi isteğiyle kendini öldürmesidir aslında. Örnek vereyim. Ben bir hastaneye gidip ötenazi uygulamak istiyorum dediğimde bu bir kağıda imza attıktan sonra kendimi öldürme teşebbüsü, girişimi ve sonucu. Peki bunu başıboş sokak köpeklerinde deneyebilir miyiz? Düşünelim. Bir sokak köpeğine gittiğimizde ona sana ötenazi yapalım mı dersek cevap verebilir mi? Bence cevap veremez. Peki bir sokak köpeği bize beni ötenazi yapın diyebilir mi? Bunu da diyemez. Bu süslü bir cümledir. Ötenazi sadece manipüle edici, algıyı farklı yönlere çevirici, durumu hafifletici, kendi akan salyalarını daha böyle hafifletmeye, azaltmaya yönelik sihirli kelimeler, sihirli dokunuşlar. Öncelikle buna kanmamamız gerektiğini düşünüyorum. Sokak köpekleri bir sorun mudur? Başıboş sokak köpekleri sokaklarda bir sorun mudur bana göre? Evet, bir sorundur. Çünkü gerçekten de ben bir gazeteci olarak şunu es geçemem. Hayır, sokak köpeklerinin hiçbir şekilde zararı yok. Hiçbir şekilde, e, sorunu yok diyemem. Çünkü ölen çocuklarımız, yaralanan çocuklarımız, e, sakatlanan insanlarımız var. Ağlayan anneler, ağlayan babalar. Bunları bir göz ardı etmemek gerekiyor. Bunları bir düşünelim öncelikle. Bu bir sorundur, evet. Fakat bu sorun nereden geliyor? Şimdi buna tekrardan inelim. Bir araştırma yaptım. Veteriner Derneği'nin yaptığı bir araştırmada görmüş olduğunuz gibi Türkiye'de altı buçuk milyon civarı sahipsiz köpek varlığı tahmin edilmektedir diyor. altı buçuk milyon civarı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu tarafından yayınlanan raporda yerel yönetimler tarafından iki bin dört iki bin on dokuz arası sahiplendirilen hayvan sayısı üç yüz altmış üç bin üç yüz elli sekiz. Yıla bakar mısınız? Aradaki yıla bakın ve sahiplendirilen hayvan sayısına bakın. Yani on beş yılda sadece üç yüz altmış üç bin sokak hayvanı sahiplendirilmiş, sokak köpeği sahiplendirilmiş. Düşünebiliyor musunuz sayıyı? O kadar hayvan severler, sahiplenmek isteyenler bu kadar yıl neredeydi? Bir cevap alabilir miyiz? Bence alamayız. Aklıma şu geliyor. Bu kadar hayvan neden az sahiplendirildi? Çünkü mama lobisi diye bir gerçek var. Yatırım yapabilmek adına.
Peki şöyle bir gerçeğe daha inelim. Türkiye'de tüm yerel yönetimler tarafından kurulmuş toplam doksan bir bin dokuz yüz elli beş hayvan kapasiteli iki yüz elli dört adet hayvan bakım evi bulunmakta. Birçok belediyede veteriner işleri müdürlükleri bulunmamaktadır. Buraya da geleceğiz şimdi. Şimdi gelelim öncelikle Türkiye'de kaç adet veteriner müdürlüğü var? Ulaştığımız sayıya göre yüz seksen üç adet. yüz seksen üç adet veteriner müdürlüğü var. Diyeceksiniz ki yeterli değil midir sizce? Değildir bence. Neden? İçişlerinin raporuna göre toplam belediye sayısı bin dört yüz dört. Beldeler dahil. Beldeleri çıkartalım. bin üç. Yani belde ekonomik açıdan bunu götüremeyebilir. bin üç. bin üç belediye var ve sadece yüz seksen üç veteriner müdürlüğü var. Peki gelelim buradaki duruma. iki yüz elli dört adet hayvan bakım evi. iki yüz elli dört hayvan bakım evi. bin üç belediyede, yüz seksen üç veteriner müdürlüğünde sizce yeterli mi? Bir kere yüz seksen üç veteriner müdürlüğü yetersiz. bin üç belediyeye göre bu sayı çok çok yetersiz. Bu sayının çok artması gerekiyor. Yani bu sayının en az yarı yarıya olması gerekiyor. Ki hayvanlara hayvanhakları o zaman yerine getirilebilsin. Daha senin hayvanlara dair bir tıbbi imkanın bu kadar yetersizken e sen tabii ki de ötenaziyi konuşursun. Pardon, özür diliyorum, öldürmeyi konuşursun. Daha gerçekçi olmak gerekiyorsa öldürmeyi tabii ki de konuşursun. Şimdi deniliyor ki işte hayvan sahiplendirmeler şöyle böyle. Bu altı buçuk milyon düşünülen hayvanın, altı buçuk milyon hayvan, başıboş sokak köpekleri. Kaçını sahiplendirebiliriz? Sizce Türkiye'de kaç konut vardır? Hemen bir araştırma yapayım ben. Türkiye'de bakalım, Türkiye'de kaç daire var? Çevre ve Şehircilik, hatta size göstereyim hemen. Hemen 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 size gösterelim. Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Fatma Varank, Türkiye'de hali hazırda nüfusun yüzde seksen sekizinin şehirlerde yaşadığını söyleyerek yaklaşık on dokuz buçuk milyon konutun bulunduğu, Türkiye'de nüfus artışına oranla konut ihtiyacı vesaire. Yaklaşık on dokuz buçuk milyon. on dokuz milyon diyelim buna. on beş milyon diyelim buna. Tamam mı? on beş milyon diyelim buna. En az kaç kişi yaşar on beş milyonluk bir dairede? İki kişinin yaşadığını düşünürsek, en az iki kişi düşünürsek, ortalama hatta iki kişi düşünürsek, işte bazı yerlerde bir bekar öğrenci vesaire. Bazı yerlerde beş, altı, dokuz, on <laughs> biliyorsunuz. Ee, otuz milyon diyebilir miyiz? Ortalama iki yaparsak en düşük rakamdan veriyorum ben. otuz milyon. otuz milyon insan. altı buçuk milyon düşünülen. altı buçuk milyon düşünülen Sahipsiz köpekleri sahiplenemiyor mu? otuz milyon insan. Hayvanseverler nerede o zaman burada? Herkes ay ne kadar güzel yavru köpek, cici köpek, değil mi? Buysa bu hayvanseverlik değil. Yani yavru köpek, cici köpek ne kadar güzel. İçimizi ısıtıyor değil mi? Çok güzel. Tamam, evet. beş yaşındaki o zaman sokak köpeğinin canı mı yok? Yani bunu mu düşünelim? Yaşlı bir sokak köpeği diye o zaman onu ötenazi mi edelim, pardon onu mu öldürebiliriz diyelim. Böyle mi düşünmemiz gerekiyor? Bence biraz daha de- derine inersek bu hayvanseverlikten ziyade dediğim gibi mama lobisi. Haberlerde çok görüyoruz bunu. Geçen ben de yayınlamıştım Bedava T V'de. Bir kadın, e, sözde hayvanseverlik adına işte mama vesaire ortaya çıkmıştı. Bir derneği var. Bunun mama üzerinden para kazandığı ortaya çıkmıştı. Hatırlarsanız. Sarışın kadın arabada video çekmişti vesaire. Mama lobisi dediğimiz şey çok büyük bir oluşumdur. Çok büyük bir oluşumdur. Mama lobisi gerçekten hayvan sever değil, insan sever bile değil yani. Sadece mama sever, pardon para sever diyebiliriz buna. Para sever lobisi. Mama lobisi değil, para sever lobisi. altı buçuk milyon köpeğin öldürülmesi bir kere onların işine gelmeyecek. Yani hayvanseverlik adı altında yaptıkları para lobiliğinin işine gelmeyecek. Bakın ben ha-, köpeklerin öldürülmesinden yana değilim kesinlikle. Kesinlikle yana değilim. Ben daha demin belediyelerdeki bu bin üç belediyenin ve bin üç belediyedeki sadece yüz seksen üç veteriner müdürlüğünün sebebini bu yüzden söyledim zaten. Bu beş yüze çıkartılsa, veterinerler daha iyi işlem yapsalar, daha iyi iş görseler, bu bakım evleri biraz daha böyle özel teşebbüse kadar gitse, gerçekten hayvanseverler hayvanlarını orada baksalar mesela. Mesela şöyle düşünün. iki yüz elli dört bakım evi söylenmişti değil mi? Bence yetersiz. Biraz daha arttıralım. altı yüze götürelim. altı yüz yani beş yüz veteriner müdürlüğünü düşünelim ve altı yüz adet barınak bakım evi düşünelim. Belediyelere ait. Yine hayvanseverler yardımlarını yapabilirler bence. Sokaklarda olmaz köpekler. Hem de yaşamış olurlar. Özel teşebbüs bakım evleri. Ekonomi açısından da iyi olacağını düşünüyorum ben bunun. Bakım evlerinin özel teşebbüslerle girişildiğini düşünün. Hani sözde zengin hayvansever, pardon parasever kişilerimiz özel teşebbüslerle bakım evleri çoğaltılsa Yani yarısı, yarısı kadar da o olsa diyelim Türkiye çapında. Bence bu sayı daha da iner değil mi? Mama yardımlarını o özel teşebbüs bakım evlerine ya da belediye bakım evlerine yapabilirler. Sistemde bir bozukluk var. Sistemde çok büyük bir bozukluk var. Çok fazla çözüm var. Çok fazla yol var bununla ilgili. Sistemi düşünürsek sistemde neler yapabileceğimizi görürüz. Bakış açılarını buna göre kanalize etmemiz gerekiyor zaten. Sokak köpeklerini öldürelim. Yok ötenazi edelim. Hayır. Ötenazi ne? Bir insanın kendi isteğiyle, kendi ağzıyla, kendi kararıyla kendini öldürme teşebbüsü. Bir insanın diyorum çünkü bir insan karar verebilir. Karar mekanizması insana aittir. Köpeğe ait değildir. E, köpek size diyemez tamam beni öldürün diye. Böyle bir şey yok. Diyorlar ki ekonomi kötü. Yapmasaydınız ekonomiyi kötü. Bence ekonomi kötü ya da değil. Orasını tartışmayacağım. O başka bir konu ama şu anda şu şartlarda belediyelerdeki veteriner müdürlüklerine tam hizmet sağlamadıkça, tam yetki sağlamadıkça, bunun artışını ilerletmedikçe, bakım evlerini düzenleştirmedikçe ve özel teşebbüs bakım evleri yaratmadıkça bunun önüne geçemezsiniz zaten. Sokaklarda hayvanlar, başıboş köpekler olur. Çocuklarımız, insanlarımız ölmeye, yaralanmaya mahkum devam ederler. Ne çocuklar ölsün, sakatlansın, yaralansın, insanlarımıza bir şey olsun, ne de bu doğanın bize verdiği güzel şeylere zarar gelsin. Bakın kediler sokaktadır. Çok doğrudur bu. Çünkü doğanın dengesini korur kediler. Farelerle mücadele eder. İşte e, ormanlık alanlarda yılanlarla, akreplerle, örümceklerle, e, zehirli hayvanlarla, hamam böcekleriyle, haşerelerle, yani bir ton e, aslında mikrop üretici e, ya da zarar verici hayvanlarla, böceklerle mücadele eder. Bunu neredeyse en aza indirir. Belki de yok eder. Kedinin varlığı. Kedinin varlığı doğadır. Kediyi doğa olarak düşünebiliriz. Köpek öyle değildir. Köpek kediyi yok eder. Doğanın dengesini bozar. Bu yüzden sokakta olmaması gerekiyor. Köpek ya evde olması gerekiyor, insanlarla yaşaması gerekiyor ya da bakım evinde bakılması gerekiyor. Bu kadar basit. Bunun için de çözüm dediğim gibi veteriner müdürlüklerinin artması, belediyelerin çalışması, veterinerlerin çalışması. Veterinerler ses çıkarttı mı? Bence ses çıkartmadı hala veterinerler. Veterinerlerin acaba bilmiyorum. Neden ses çıkartmadı acaba veterinerler? Sokak köpekleri öldürülmesin. Fakat öncelikle çocuklarımız, insanlarımız zarar görmesin. Beyraba T V Perspektif. Ben gazeteci Ali Koca. Herkese iyi günler.